Geçimler nasıl? Ekonomik durumlar nasıl?
Abi ekonomik durum bak ben yalan söylemiyorum. Kur'an evliya oruçluyum bak ağzım da kuru zaten. Aylık 1200 lira para alıyorum abi. Staj görüyorum tamam mı? Aileme bakamıyorum. Buradan evime belediye başkanını davet ediyorum. Vallahi billahi yardım ederse çok iyi olur. Ya durumum kötü. Bak giyinişime falan bakma abi. Yemin ederim. Arkadaş kaç aydır aynı pantolonu giyiyor. Zaten kablolu kulaklık kullanıyor. Her yerden alabilirsin bunu. 20 TL mi ne? Ekonomi bayağı kötü oldu.
Peki şu anki market pazar fiyatları nasıl?
Abi markete giremiyoruz. Markete giriş bile parayla olmuş. Poşet en son 50 kuruştu. Şimdi 1 lira yapmışlardır.
Abi inan Allah'ın adına şimdi şöyle bir şey düşün.
Vallahi
Ben şimdi bir işe girsek 4250 TL para alacağız. Bunun ya fark etmez kaç para alsak şimdi devlet maaşına zam getirecek.
hayır 4700 mü 5000 oldu.
Biz sigarayı zor alıyoruz abi. Tütün içmek zorunda kalıyoruz.
Ben sigara içmiyorum.
Hani böyle bir şey olan hani böyle bir şey yok.
Aileme yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hani ben çalışsam elektriğe mi vereceğiz, faturaya mı vereceğiz, kiraya mı vereceğiz abi? Hani ben kirada oturuyorum. Kaç seneden belli. Yani çalışsak da çalışmasak da hani biz bu şeye hiçbir para bir şey veremeyiz. Kira olmuş 5 milyar, 5,5 milyar. Hani ben elektriğe mi vereyim, suya mı vereyim, kiraya mı vereyim? Hani evde tek büyük olarak ben varım.
Ailesine mi bakıyor abi?
Aklınızdaki lider kim? Yarın bir seçim olsa kime oy veririz?
Abi aklımızdaki lider her zamanki gibi Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Bu arada ciddiyim ha.
Abi ben
Çünkü niye biliyor musun?
Niye?
Ülke batmadı, tamam mı? Ülke batmadı, Allah razı olsun. Bak Kılıçdaroğlu olsaydı bak ben inan abi niye biliyorsun yanlış anlamasın kimse. Sonra gelip beni kimse tenhada çevirmesin. Abi belki Kılıçdaroğlu'na gelseydi abi belki ülke belki Suriye gibi olabilir. Çünkü niye biliyor musun? Ülkeyi belki batırabilirdi. Belki şimdi burada yaşlı dayılar gelir telefonumuzu sorar.
Bu batmamış hali.
Abi ülke tamam.
şu an battı abi.
Şu an battı ama nasıl bak ayakta duruyor biliyor musun abi ülke? Allah razı olsun askeri gücümüz, vergilerimiz çok güzel abi böyle.
Vergilerle. Güzel.
Girdirdik. Yani girdirdik.
Sen vergi veriyor musun?
Vergi vermiyorum. Arabam yok, neyim yok benim.
Tamam.
Ha.
Fatura ödüyorsun.
Fatura ödüyoruz. Elektrik.
Onun içinde de vergi var.
Abi Allah'ın suyu, bak Rabbimin suyu ülkemize vermiş. Tamam mı? Onu bile parayla alıp içiyoruz abi. Su parası veriyor bize abi. Banyo yapamıyoruz artık abi.
Gaz da şeyin yerin altından çıkıyor.
Tüp abi tüp. Tüp 25 liraydı 75 lira oldu abi. 50 lira fark. 2 yılda bu kadar mı?
Küçük tüp mü?
Evet abi. Büyük tüpü 75'e değil abi 60'a.
Abi ben kısacası bir şey söyleyeyim. Fakirliğin gözü kör olsun.
Kısacası.
Sen kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben şu an doğru söyledi. Recep Tayyip Erdoğan'a vermek istiyorum oyu.
Sen de.
Evet. Ülke onun sayesinde hayatta duruyor evet ama bir yandan da fiyatları
Bak.
Ülke nasıl onun sayesinde ayakta duruyor? Yani maaşından bir şeyler mi yapıyor? Mesela maaşından para mı harcıyor?
yok abi.
Nasıl onun sayesinde ayakta duruyor?
Ya bir yandan da şöyle bir şey düşün. Hani bu yasak günleri vardı ya abi. Korona çıkmıştı muhabbeti virüs. Orada herkese her ay herkese 1 milyar yardım etti.
Herkese her ay.
Ya her ay değil. Yani bir kere 1 milyar para verdi. Zarflarla beraber şey gönderdi.
Kaç ayda?
Bir ay verdi sadece. Bir kere verdi.
Toplam kaç ay sürdü o kapanma?
O mu?
7 ay sürdü.
Galiba evet.
7 ayda 1 milyarla mı geçindin sen?
Ay zor geçindik abi.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
7 ayda 1 milyarla.
Evet. Özellikle 7 ay boyunca 1 milyar verdi sadece. Onun verdiği para söylüyorum. Ve bunu 2 ay içerisinde 5 katının daha fazlasını aldı bizden. Elektrikle su falan filan. Ya bunları azaltması lazımdı.
O zaman sen nasıl Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyorsun?
Şimdi ben soracaktım onu. Nasıl hala Recep Tayyip Erdoğan?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Ama ülke
Önünü kapatıyorsun arkadaşım. Biraz geri dur, ben sana
onun sayesinde ayakta duruyor şu an.
Abi bak ülke onu ben söyleyeyim mi?
İşte nasıl oluyor?
Savaşa izin vermedi.
Ben söylemek istiyorum onu.
Savaşa izin vermiyor.
Onlara bunlara izin vermiyor.
Bak ben söylemek istiyorum.
Evet.
Şunu çevir bir abi bana. Abi askeri gücümüzü yükseltti.
Benden bu kadar abi, görüşürüz.
İkinci, Allah razı olsun benim babam şizofreni maaşı da alıyor. Sonra onu bir an düşürdüler. Ne olduysa işte bilmiyorum.
Şizofreni bulaşıcı mıymış? Bulaşıcı bir rahatsızlık.
Yok grip gibi bir şey değildi yani, bulaşıcı.
Ne? Şizofreni neyi? O tam olarak?
Kendini çaydanlık sanıyor babam abi.
<laughs> Nasıl ya? Şaka yapıyorsun.
Bize düşman oluyor abi.
Baban kendini çaydanlık mı zannediyor?
He abi.
Ne diyor? Beni demleyin mi diyor? Ne diyor?
Ne oldu dayı?
Konuşalım mı?
Abi İsmail YK'nın gençliğine benzemiyor mu?
<laughs> Allah bir dur ya.
Adam siyah gözlük takmış.
Peki kardeşim, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Eyvallah.
Ben teşekkür ederim. Abi bir şey diyeceğim.
Allah'a emanet ol.
Abi iftar açacağım da var mı bir 2 liram?
<laughs>
Recep Tayyip Erdoğan babamız sağ olsun.
Benim kardeşim.
Haydar Doğan kim abi ben bilmiyorum abi.
Al kardeşim.
Şey,
2 lira istedin değil mi? Ben sana 3 vereyim.
sen Tayyipçi misin?
Ben Tayyipçiyim aynen.
3 vermedin, 2.75 verdin yalnız ha.
Tamam eyvallah.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
<laughs> O kadar vardı. Hadi kolay gelsin.
Baba Allah'a emanet.
Konuşalım kardeşim.
Ne abi program?
Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim dedi. 2 liram var mı abi dedi. Gülüyorum sadece şu anda gülmekten. Röportaj nasıl yapacağım bilmiyorum.
Tayyip Erdoğan'a mı? O kadar paraya ihtiyacı varsa ben 1000 vereyim, Tayyip'e vermesin.
Peki nasıl
Vallahi o kadar muhtaçsa.
gidiyor kardeşim? Genel geçimler, ekonomik durumlar.
Abi ekonomik durumlar ya hiç üstüne konuşmaya gerek yok. Durum yok ortada. Ekonomi yok.
Yok gayet her şey çok güzel diyen bir kesim de var.
Yok abi. Yok abi yok. Yok onu diyen kesim ya.
Var var abi, yeminle var ya. Ben röportaj yapıyorum abi.
Abi ben de yandaş olsam ben de derim abi. Benim babamın cebine yandaşlar söylüyor.
Ha, yandaşlar mı söylüyor öyle? Anladım.
Çoğu tanıdığımda var yani bizzat. Ya biz niye konuşmuyoruz aynı şekilde ekonomi güzel? Herkes konuşsa, herkes güzel dese eyvallah. Ama ya insana göre değişiyor. Gerçekten karaktere göre de değişiyor.
Peki şu an bir seçim olsa tekrar AK Parti hükümeti kazanabilir mi seçimi, Cumhurbaşkanı?
Kazanabilir mi? İmkansız. Bana göre kazanamaz. Özellikle şu anki Z kuşağının artması, insanların bilincinin artması.
İşte bak Z kuşağı gördün az önce.
Evet. Ya Z kuşağı da onlar şey abi ya ne bileyim. Bunlar oyunu saymayacaksın zaten.
Babam diyor kendini demlik zannediyor diyor.
Demlik zannediyor.
Şizofren hastasıymış babası. Ben de bulaşıcı mı dedim yani. Acaba kendinde ne var?
Ha, o yüzden Tayyip'e veriyor abi. Ha, zaten o çevre zaten o Tayyip'e veren çevre işte. Ha ben
Adam gülmemek için kendini zor tutuyor.
ya abi ağlanacak halimize gidiyoruz.
Senin aklındaki lider kim?
Benim hakkımda lider gerçekten yok. Kim olursa olsun bidonu koy ona da razıyım ama gerçekten yönetsin, iyi yönetsin. Çalmasın demiyoruz, gene çalsın. Kim çalıyorsa. Ben de olsam ben de çalarım. Yalan değil ama bir şeyler de yaparım. 2-3 yaptım köprüden de övünmem. Yapacaksın zaten bunu. Yapman gereken bir şey.
Şimdi gençler diyorlar biz yurt dışına gitmek istiyoruz. Burada değer görmüyoruz vesaire diyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Aynı şekilde ben de gidiyorum abi.
Gidiyorsun.
Haber bekliyorum. Aynen ben de gideceğim.
Sen bayağı başvurun falan yaptın, her şey tamam, gideceksin.
Her şey tamam, sadece Haber bekliyorum. Haber geldiği zaman gideceğim. Kısmetse bu sene ama gitmem gerekiyor. Gerçekten gerekiyor. Ha ben kalabilir miydim? Kalırdım. Üniversitede okurdum.
Şey diyen gençler de var. Hani gideceğim, orada kendimi geliştireceğim, sonra gelip ülkemi düzelteceğim. Faydalı bir şeyler yapacağım.
Ben hiç bok yapmayacağım abi.
Sen direkt bırakıp gideceğim.
Ben kendimi düzelteceğim. Kendimi düzelteyim yeter. Bu zamana kadar hükümet, devlet bana ne yapmış da ben onlara yapacağım.
Kaçayım kurtulayım.
Ha. Bir de buranın vergisini mi ödeyeceğim abi? Ben vergiyi ödeyeceğim. Onlar benim gözümün önünde gezecek, yiyecek, çoluğunu çocuğunu izleyeceğim. Aa, buraya geliyoruz. Amına bir kahve içiyoruz. 30 lira, 35 lira para veriyoruz. Millet burada yanında keki, osu, busu. Ulan ben bir ay çalışıp buraya anca gelip şey yapabiliyorum. Kendime keyif çatabiliyorum. Ya o yüzden gelmem abi buraya. Ya gelsem bile yardım etmem.
Öğrenci miyiz?
Evet.
Nerede okuyoruz?
Okan Üniversitesi'nde.
Nerede?
Okan Üniversitesi.
Okan Üniversitesi.
Evet.
Özel üniversite herhalde.
Evet.
Ben duymamışım daha önce ismini.
Evet.
Hangi bölümde okuyoruz?
Mimarlık bölümünde okuyorum. Şu an hazırlık öğrencisiyim.
Hazırlık öğrenci. Peki şu anki mevcut ekonomik durumlar nasıl sizce? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben çok bir öğrenci olarak zor olduğunu düşünüyorum. Ben bursluyum bir de, tam bursluyum. Çok fazla işte zam, ulaşıma zam yapıldı mesela. %40 zam gerçekten çok büyük bir fark. Yani zorlanıyoruz. Benim arkadaşım var mesela, öğrenci evi tutuyor. Ablasıyla beraber yaşıyor ve geçinemiyorlar. Yani dolaplarında bir kutu peynir ve bir ekmek alabiliyorlar yani.
Anca o kadar.
Gerçekten evet. Ha, bizim okulda şey arabası olanlar da var ama mesela onlar için de benzin çok pahalı. 20.
Özel üniversite olunca biraz farklı oluyor tabii.
Ama onlar bile ekonominin kötü olduğunu düşünüyor. Maalesef. İnşallah düzelir.
Peki sizin nasıl, geçimler nasıl?
Ya ben çok şükür geçinebiliyorum çünkü ben ailem uzakta olmasına rağmen teyzemle kalıyorum. O yüzden aynen kira derdim yok.
Ha, kira derdin yok.
Ama yine de işte okul masraflı, benim okuyacağım bölüm çok masraflı. Bir an önce ekonomik daha da çok rahatlarsa ben eminim ki daha iyi okurum, yoksa durum çok vahim ya. Çünkü mimarlıkta bir şey 150 lira, bir kağıt yani, kalem 50 lira.
Peki şimdi biz gençlerle konuştuğumuzda yurt dışına gitmek istiyorlar. Burada değer görmediklerini söylüyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ben bu konuyla ilgili şöyle düşünüyorum. Ben yurt dışında eğitim alıp ülkemize gelip ülkemizi daha da kalkındırmayı düşünüyorum. Yani buradan kaçmak çözüm değil. Yani burada kalıp burayı kalkındırmak bizim elimizde olan bir şey. Biz bunu yapıp kaçarsak ülke ne olacak o zaman? Bizim bu kazandığımız ülke, bizim bu yaşadığımız yer ne olacak?
Böyle düşündüğün için seni çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz, hoşça kal. Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bak şimdi bir şey sorabilir miyim?
Söyle baba.
Beni yanlış anlamayın. Ben burada 10 senedir boyacılık yapıyorum. Haberleri çıkıyor mu bu?
YouTube'da yayınlanıyor.
Nereye?
YouTube'da.
YouTube'a.
YouTube.
Adı ne?
Sokaktan al haberi. Sokaktan al haberi.
Ha.
Ben burada 15 senedir boyacılık yapıyorum. 10 senedir sandığımı kimseye kaptırmamış bir adamım. Belediye gelip benim aklımı yiyor. Ben ona sandığımı vermiyorum. Bak ha, görüyorsunuz. Bak tezgahımı şey yaptılar. Ama benim tezgahımı alanın ben bir sert adamım. Ben böyle bir karaktersiz biri değilim. Benim ekmeğime dokunanın, oynayanın, ben kimsenin ekmeğini oynamamışım bu yaşıma kadar. 3 lira 5 lira ayakkabı boyuyorum. Ama biri gelsin benim sandığımı dokundu, bak zabıtalar orada sandığımı dokundu. Ekmeğimi vermedim, o da yine cinayet çıkarttırdım. Çünkü neden biliyor musun? İki tane ev bakıyorum. İki tane ev bakıyorum. Neden? 3 lira 5 lira ayakkabı boyuyorum. Abimin çocukları var 3 tane. Abim cezaevinde. Babam cezaevinde.
Allah kolaylık versin.
Tek başıma mücadele ediyorum. Ayaklarımın üzerinde duruyorum. Sabah 8
Peki geçimler nasıl dostum? Geçimler nasıl? Geçinebiliyor musun?
geçirebiliyor muyum ailemle mi? Vallahi
Alışverişini yapabiliyor musun rahat rahat?
iş mi? Ne yalan söyleyeyim, konuşayım. Alıyorum 90 lira, 80 lira. Ama bir bakıyorum zabıtalar sandığı benimle uğraşıyor. Ama en sonunda ne yapacağım biliyor musun? Onların başına yıkacağım. Ne biçim devlet bu? Devlet gelsin bize yardım etsin. Bak ben engelliyim. İşitme cihaz kullanıyorum. Devlet gelip 650 milyon para yatırıyor. O kiraya değer mi? Değmez. Kiraları 2 milyar olmuş. Ben 1450'ye kira oturuyorum. Her ay kira ödüyorum, eve bakıyorum, yemek yapıyorum. Her şeyi evine geçiriyorum. Annem sağ hasta, böbreklerinden, bacaklarından ona her hafta hastaneye götürüyorum tedaviye. Yeğenlerim var, yengem var. Onlara bakıyorum. Yengem diyor ben dilenmeye gideyim diyorum. Hayır dedim, sakın gidelemezsin dedim. Ben ayakta olduğum sürece kimse çalışmayacak dedim. Abim bana emanet sana. Abimin emanetisin bana dedim. Ha, şimdi de ne oldu biliyor musun?
Peki şimdi bir şey soracağım sana. Kime oy verirsin?
Ben mi? Ben Tayyip'e, Recep'e hiçbirine oy vermiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Hepsi kahpe olmuş.
Hakaret yok, hayır.
Neden biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Hakaret yok.
Neden biliyor musun?
Hakaret etmeden yorumlayacaksan yorumla.
Söyleyeyim mi? Yok beni yanlış anlama. Neden biliyor musun? Söyleyeyim mi? Millet yardım edeceğim. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. İmamoğlu kazandı. Hani İmamoğlu bize erzak getiriyor mu? Kiraları indiriyor mu? He? İmamoğlu yalan söylüyor.
Kirayı bir şey diyemem.
Tayyip de yalan söylüyor. Tayyip ne yapıyor? Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ancak gidiyor cuma namazını kırıyor. Biz de cuma namazını kırıyoruz. Dua ediyoruz. Ben gece saat 2'de 3'te eve gidiyorum. Nasıl olacak bu iş?
Ekonomiden memnun musunuz diye soruyoruz.
Çok memnunuz.
Memnun musunuz?
Evet, çok memnunuz.
Peki.
Allah bunun belasını versin.
Ne?
Geçimleri soruyoruz. Ekonomik durumlardan memnun musunuz diye soruyoruz.
Hayır, hiç de memnun değiliz.
Neden değilsiniz efendim?
Her şey pahalı, 3 katına çıkmış her şey. Nasıl memnun olacağız ki?
Peki kim efendim bu durumun sorumlusu kim?
Ya odur o.
Kim efendim odur?
<laughs> Diyor ya, odur o.
Odur o.
<laughs> Aynen.
Peki. Nasıl gidiyor efendim? Genel geçimler, ekonomik durumlar nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben zamlardan memnun değilim.
Değil misiniz abi?
Evet.
Nereyiz abi?
Adanalıyım.
Belli abi, ben de Adanalıyım. Adana'dan geldim buraya şimdi. Adana'lıyım dedin.
Evet.
Adana'dan geldim buraya. İş gücü var mı? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Vallahi çalışıyorum ben.
Çalışıyor musun? Bak hemen şivem kayıyor.
He. <laughs> Çalışıyorum he, doğru.
<laughs> Bir Adanalı gördüm. Nasıl gidiyor abi peki? Nasıl geçiniyorsun? Ne yapıyorsun?
Vallahi çalışıyorum ben, zor ya, her şeye zam. Yatıyorsun sabah kalkıyorsun zam yiyorsun.
Yatıyorsun, sabah kalkıyorsun sabah.
<laughs>
<laughs> Sen şivene kurban olurum. Hemşerimi buldum ya. Peki abi, şu anki alışveriş fiyatları, ürünlerin, marketlerin fiyatları yüksek mi?
Yüksek. Çok yüksek tabii.
Nasıl düzelecek abi bu durum?
Vallahi onu devlet yapacak, ben yapmayacağım.
<laughs> Peki kim düzeltebilir?
Doğru mu?
Aklımızdaki lider var mı?
Lider kim? Başta kim? Tayyip Erdoğan var. Kim? Ben mi düzelteceğim?
Yok, kim düzeltebilir? Yani şu an mesela başkası gelse mesela, bu gelse düzeltir dediğim biri var mı?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim ya. Ben görmüyorum kardeş.
Peki bir sonraki seçimde aklımızdaki lider kime vereceğiz oyumuzu?
Vallahi ben oy kullanmıyorum.
Kullanmıyor mu? Niye?
Niye kullanayım ki?
Zeydan Başkan gelse, Zeydan Karalar.
Ha, Zeydan çalışkan adam ha, doğru.
Zeydan ha?
Allah var ha, çalışkan.
Koysak Türkiye'nin başına olur mu?
İyi adam ha, çalışıyor.
Yapar mı?
Yo, o adam bak CHP'li ama o adam iyi adam. Ben her zaman söylüyorum ha.
Abi ben seviyorum kendisini.
Yo, ben de seviyorum. Niye bak?
Ha, CHP'li vesaire benim için insanı.
Adanalıyım diye söylemiyorum ha. Yanlış anlama.
Ben Adanalıyım diye söylüyorum abi. Benim hemşerim o adam.
Yok. Ben adam çalışıyor diye söylüyorum.
Seviyorum ben yani.
Çalışmıyor, çalışıyor yani.
Yok çalışıyor. Hani hakkını verdiği için söylüyorum.
Adam yani hakkını verdiği için ben de onun için söylüyorum.
Aynen öyle.
Yoksa Adanalı olmuş olmamış hakkını vermekten sonra benim için bir önemi yok.
Hakkını verdiği için. Tabii canım, tabii aynen öyle.
Adam çalışıyor, Allah var.
Değil mi?
Ben
Aytaç Durak vardı. Sıçtı batırdı.
o hırsız onlar ya. Hele sözlü yok mu? Tam hırsız.
Ha, Hüseyin Sözlü.
He, tam hırsız ya.
Maalesef.
Aldı götürdü, ne varsa aldı götürdü.
Şu an benim memleketim niye rahat rahat konuşuyorum? Normalde ben böyle fikrimi belli etmem.
Yok. Yok yok, belli et, rahat ol, rahat ol.
Söylemem yani.
Doğru. Ben de aynı senin düşüncedeyim.
Eyvallah.
Doğru yani.
Peki abi. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum kardeşim.
Allah'a emanet ol.
Var mı isteğin? Allah'a emanet ol.
Memnun oldum.
Kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak.
Ben de.
Görüşürüz abi.
Sağ ol.